Hocam, toplumda bir ahlaki kriz görüyor musunuz?
Görmemek mümkün değil. Gözünüzü kapatsanız dahi göreceğiniz netlikte bir ahlaki bozulma, dejenerasyon, sizin deyiminizle kriz var tabii. Bunu yani bir karamsar bir tablo çizmek istemem ama herkes gibi ben de görüyorum. Var.
Peki bu krizin derinleştiğini düşünüyor musunuz? Yani yirmi yıl önce böyle değil miydi bu?
Yani evet, giderek iyiye doğru gittiğini söylemek çok zor. Yani iki nesil öncesinin, bir nesil öncesinin hayat tarzları hakkında bildiklerimiz, duyduklarımız, dinlediklerimiz, okuduklarımız bize gösteriyor ki alçağa akar sular dediği gibi şairin aşağı aşağı gidiyor yani. Çok dikkatli olunması gereken, insanlık haysiyetini, şerefini kurtarmak bakımından uyanık olunması gereken bir sahadır bu. Çok sebepler, çok çeşitli sebeplerden bahsetmek mümkün tabii. Ama bizim özelimizde, Türk toplumu özelinde geleneklerinden uzaklaşma, değerlerinden kopma, kimlik bunalımına düşme gibi amiller belirleyici olmuştur. Kompleks, yani Batı medeniyetine karşı onu iyi tanımamaktan ileri gelen bir kompleks etkili ve itici olmuştur bu alanda. Hazırlıksız yakalandığımız bir modern dünya, öyle diyorum yani, birden kendimizi içinde bulduk. Sanki ana sütüyle beslenmesi gereken çocuğa acılı Adana yedirir gibi bir garip vaziyete düştük. Güvenilirliğimiz noktasında kendimiz bile iddialı olamıyoruz. Pek, yani işin doğrudan itirafı, acıtıcı bir itirafı gerekirse, güvenilirlik noktasında, sözünde durma, emanete riayet noktasında iyi bir karnemiz yok maalesef. Yaklaşık bir buçuk asır önce Ziya Paşa'nın Avrupa'yı gezip geldikten sonra söylediği söz aynen yerinde duruyor sanki. Şöyle demişti: gezdim gördüm Batı alemini, dinleri işimiz gibi, işleri dinimiz gibi demişti. Bu bizdeki iç acıtıcı çelişkiye işaret ediyor doğrusu.
Peki bu bir proje eseri mi sizce? Yoksa toplum gittikçe bu hale geldi mi?
Mutlaka, yani o mutlaka işin o yönü var. Hem de çok etkili biçimde belirleyici. Bu bir proje tabii. Yani mesela şöyle bir ipucu bize anlatıcı olabilir.
Sevgili izleyenlerimize işaret etmek istediğim bir vasiyetim var benim. İnternete, web sayfama koydum. Başlığı da bu, vasiyetim. Merak edip orayı tıklayanlar beş maddelik bir sayfayla karşılaşıyorlar. Bu beş maddenin üçü kitaptır, ikisi makaledir. O makalelerden birisi şöyle yarım sayfalık bir şeydir yani. Çok da değil. Önemine binaen koydum. bin sekiz yüz yirmi senesinde İstanbul Fener Patrikhanesi'nde bulunan Patrik Gregorios'un Rus çarına yazdığı mektuptur o yarım sayfa. Mektubunda der ki, Osmanlı-Rus Harbi devam etmektedir ve çok ağır yaralar aldığı halde Osmanlı'nın, Türk'ün yıkılıp perişan olmadığı, kendini toparladığı görülmekte ve bu husus izaha muhtaç görünmektedir. Buna dair bir izah yapıyor Rus çarına, ikinci Aleksandra hitaben. Patrik Gregorios diyor ki, Türkleri tanımıyorsun, boşuna harbetme, harple başa çıkamazsın. Ölümden korkmazlar, çekinmezler. Sizin hayatı sevdiğiniz kadar ölümü severler. Yenseniz bile hemen toparlanırlar. Yapılması gereken şey kan dökmek, mermi sıkmak falan değil, barut yakmak değil. Şu üç işi yapın diyor. Bir, bulundukları orta yoldan ayırın onları. İnanışta, yaşayışta, dini yaşayışta bir orta yol üzeredirler. Tam has, has adını istiyorsanız ehli sünnet vel cemaat diyor ya. Ehli sünnet vel cemaat üzeredirler. Saptırın diyor, bu önemli diyor, elzem diyor. Başka bir yola, başka bir şekle sokun. İkinci madde, devlet anlayışları, devlete bakışları çok enteresandır. İstikrar hakimdir. Halife Sultan'ın iki dudağı arasında yedi evliya kerameti var gibi bir söylem vardır aralarında. Bu onları çok diri tutar, canlı tutar. Devlete saygıları dikkat çekici seviyededir. Bunu sarsın. Bir şekilde buna yeni bir şekil verin diyor. Sene bin sekiz yüz yirmi. Üçüncüsü, sorunuzun tam cevabını teşkil edecek madde asıl. Bunları hiç kendilerinde olmayan fuhşa, gayri ahlaki hayat tarzına alıştırın. O takdirde aileyi de yıkmış olursunuz. Ahlaken dejenere olmuş Türk milleti sizin artık esiriniz olacaktır. Kan dökmeye gerek yok diyor. Gözümüzden kaçıyor bu üstadım.
Bu mektubu bu vesileyle tekrar hatırlatmak istiyorum. Web sayfamda, hayati inanç nokta com isimli web sayfamda, vasiyetin başlığı altında beş madde, üçü kitap, ikisi makale. Önemine binaen tekrar vurguluyorum. Şu yarım sayfalık yazıyı bir kere daha döne döne okuyup iyi kavramaya, özümsemeye çalışalım. Ortaokullarda, liselerde, ders kitaplarında okutulacak kadar elzemdir. Ama hep dikkatimizden kaçıyor. Üç yıl geçti. Neler oldu bu üç ana başlık altında? Coğrafyamızda, memleketimizde, toplumumuzda dikkatle bakmakta fayda var. Yani mesela şöyle söyleyebiliriz. Aile çatırdıyor mu? E, ne yazık ki bunu gözlemliyoruz yani. Gelinlikle çıktığın evden kefenle dö- <laughs> geri dönebilirsin yavrum diyen babalar yerine ufak bir anlaşmazlıkta anlaşamazsak ayrılırız noktasına gelmiş, ciddiyetten iyice sıyrılmış bir anlayışa evrildik. Vaktiyle, vaktiyle dediğim bundan mesela otuz yıl önce, avukattım ben, fiilen otuz beş yıl önce, Asliye hukuk mahkemeleri diğer hukuk davalarıyla birlikte boşanma davalarına da bakarlardı ve bir hukuk mahkemesinin iş hacmi içinde boşanma davaları önemli bir ağırlık teşkil etmezdi. Yani hatta biraz da eğlenceli olurdu yani. Çünkü sayıca azdı. Bazı sosyal olayları gözlemleme imkanı bulurdunuz. Boşanmalar sayılacak şekildeydi yani, böyle sayabilirdiniz. Haber olurdu mesela bir ilçede, bir kasabada bir boş, ya filancalar boşanmış, keşke kurtarabilseydik falan gibi. Şimdi tek işi boşanma davaları, nafaka davaları, velayet davaları olan mahkemeler kuruldu. Başka hukuk davalarına bakmıyorlar. Sadece boşanma, <laughs> velayet ve nafaka. Bir iken iki, iki iken üç, beş, on, on beş bilmiyorum artık Ankara'da mesela yirmi beşinci Aile Mahkemesi de mi var? Kaça kadar yükseldi? Meslekten fiilen uzak kaldığım için takip edemiyorum. Ama onlarca mahkeme var. İşten başlarını kaldıramıyorlar. Yani bu kadar kısa sürede bu hale dönüşmüş olmak, dönmüş olmak cidden bizi uyandırmalı. Yani bizi düşündürmeli. Anlayışlar olumsuz manada değişiyor. Fena halde değişiyor. Bizim bunda gevşekliğimizin, adam sendeciliğimizin tesiri çok büyük. Yani birinin size ihlal ile gelmesi, size saldırması, sizi yıkmak üzere, değerlerinizi tahrip etmek üzere projeler üretmesi bir tarafa, o ihlali siz ihmalle beslerseniz sonuç vahim oluyor. O tabiatının icabını yaptı. O bir savaş usulüdür. Tamam, o yapar ama sen nasıl karşılıyorsun? Cevabın ne? Bizim cevabımız ne yazık ki uzunca bir süredir ihmalden ibaret. Pasif seyretmekten ibaret.
Bazen yakınma falandan ibaret yani. Değişim kriz midir, fırsat mıdır diye sorulur, konuşulur zaman zaman. Vallahi neresinde durduğuna bağlı. Değiştiren sen fırsattır senin için ama değiştirilen sen elbette <laughs> tehdittir. Biz değiştirilen durumundayız sanki. Çok kara bir tablo çizdim belki ama yani bunu da örtmenin imkanını bulamadım. Ben aslında yani vasiyetim dediğim metinlerle ve bütün faaliyetlerimle, şiirle ambalajlanmış faaliyetlerimle insanımızı kendi değerleriyle buluşturma, insanımızı kendine getirme, şöyle bir irkiltme, içinde bir ışık yanmasını sağlama gibi amaçlar güdüyorum. Kendimizi tanıdığımız ölçüde ustalarımızı, büyüklerimizi, onların eserlerini gördüğümüz ölçüde iyileşeceğiz. Bu bize şifa. Fakat burada dikkat lazım işte. Hepimize görev düşüyor. Eğitim sisteminden, öğretmenlerin davranışlarından veya kalitesinden şikayetçi olan anne babalara buradan şunu söylemek isterim. Öğretmenden şikayet etme ey anne baba. En büyük öğretmen sensin. <laughs> Anne baba öğretmen demektir. Çocuğun kişiliğinin şekillendiği o ilk birkaç yılda sen varsın onun yanında. Eğer varsan, olabiliyorsan. Senden alıyor. Okula sen gönderiyorsun çocuğu. Tamam, orada bir kalite noksanı olduğunu inkar edemeyiz ama e, müsaade edersen bir tarafı da sensin yani işin. Dolayısıyla hepimiz anneler, babalar, öğretmenler, dedeler, neneler, büyükler, orta nesil, orta yaş grubu sorumluluğunu hatırlamalı, güzel örnek olma yolunu seçmeli. Zararın neresinden dönülse kârdır. Kendi metinlerimize, ben özellikle şiirdeyim biliyorsunuz. Klasik şiirimiz üzerinden yürüyorum. Bitmez tükenmez zenginlikte ve sayıda, güzellikte eserlerimiz var. Boynu bükük bekliyorlar, biz dönüp bakmıyoruz. Ayıp ediyoruz. Dili ağır diyoruz, yok bilmem falan filan. Bunlar çocuksu gerekçeler, ergen tavrı. Yani yakışmıyor. Öğreneceğin birkaç kelime nedir yani? Nedir yani? Bu kadar tembel olmanın da alemi yok. O yüzden anlattıklarımıza biraz daha dikkat edilsin demek isterim bu vesileyle.
Toplumdaki ahlaki krizden konuşuyoruz ya, zamanında onu görüp de ondan şikayet etmekte olan şiirler, beyitler zihninizde var mı?
Hak söyleyen evvel dahi menfur idi gerçi, batıl diyene aferin demek yeni çıktı manasında Ziya Paşa'nın bir beyti var. Yani dediği şu, öteden beri doğru söyleyen sevilmezdi de, şimdilerde yalan söyleyene madalya takılır oldu. <laughs> Yani bu, bu husus yeni çıktı diyor. İş, iyice çığırından çıktı diyor.
Adı geçtiği için bu vesileyle ben size şöyle bir işaret vermek isterim. Sağdan soldan kişisel gelişim, ahlak dersleri alıyoruz. İlgili ilgisiz birçok kişiden, ülkeden falan. Bir örnekle durumu açıklamaya çalışayım. Bir gün Ankara'da Belçika'dan gelmiş bir kırk yaş altı hanım profesörün kişisel gelişime, sevgiye, merhamete dair konferansından haberdar oldum. Yüksek bir ücretle falan da giriliyor yani. Böyle bir hava da var yani. Kıydım paraya, girdim. Konu ne? Sevgi, merhamet, insanlık falan falan. Kim anlatıyor? Belçika'dan gelen hanım. Anlatsın, tamam da. Bir noktaya geldi. Artık sonlarda soru istiyor. Bir şey sormak isteyen var mı falan diyecek oldu. Benim de İngilizcem yok. Kulaklıkla Türkçeden takip ediyorum. Spontane tercümeyle. Kimse soru sormayınca benim sorasım geldi. <laughs> Pek de sevmem öyle şeyler ama orada bir parmak kaldırdım işte. Buyurun dediler. Ben de Türkçe sordum, çevirdiler, ilettiler. Sorum şu. Sevginin ana vatanı olan Türkiye'ye gelip, ki en sevgilinin ümmetiyiz biz. Daha düne kadar sömürgecilikle <laughs> meşhur olan Belçika'dan ders vermeye çekinmiyor musunuz? Bu size garip gelmiyor mu? Brüksel'de henüz seksen sene önce çarşı meydanında kafesler içinde siyahi Afrika çocukları hayvan gibi satılıyor, pazarlanıyordu. Yani Kongo'da sizin yaptığınız sömürgenin hikayesi bilinse sokağa çıkamazsınız. Akşama kadar beklenen miktarda kauçuğu toplayamayan Kongolu zavallıyı öldürmekle cezalandırdınız. Araya girenler oldu, bu ceza ağır falan filan diye merhamet ettiniz de iki kolunu kesmekle yetindiniz. Halbuki Kongo'da Kongoluların kauçuğunu Kongolulara toplatıyordunuz. Baştan başa kaç yönlü sömürge. Yani böyle bir sömürge kültüründen geldikten sonra bize sevgiyi anlatıyorsunuz. Hayret dedim. Merhametten söz ediyorsunuz. Hayret dedim. Tabii tahmin edeceğiniz gibi bu soruma bir cevap gelmedi. Ama benim maksadım şuydu. Sömürgecilik tarihini okumamız lazım bizim. Bilmemiz lazım. Birçok açıdan önem arz ediyor. Ya kötüleyelim, düşman olalım, selamı sabahı keselim diye demiyorum. Ya bu realiteyi de bilelim. Bin seneden beri Anadolu'da yaşayan bir medeniyetin çocuğuyum ben. Bin seneden beri şu coğrafyada ve hükümferma olduğumuz çevreleyen o gönül coğrafyamızda Adriyatik'ten Çin Seddi'ne kadar sömürgenin zerresinden bahsetmenin imkanı yoktur. İnsana biz öyle bakmamışız. Bu bize pahalıya mal olmuş ama yapmamışız öyle bir şey. Hiç düşünmemişiz. Canlı örneği karşınızdayım ya. Sudan'dan gelen siyahi bir kölenin torunuyum ben.
Bir köle olarak getiriliyor Türkiye'ye ve sanki şehzade gibi muamele görüyor. El üstünde tutuluyor. Beyaz beyaz güzel Türk kızlarıyla evlendiriliyor. Benim o siyah siyah dedelerim. Ya bu adam fakir, bu adam siyah, bu adam yani köle. Ama küçümsememek o derecede ki akla bir küçümseme ihtimali gelmesin diye bir de köyün güzel güzel kızlarını onunla nikah ediyorlar. Hürriyetini veriyor, yani azat ediyor, ev yeri veriyor, ev yaptırıyor falan. Beş nesil önceden bahsediyorum, çok da uzak değil yani dedemin dedesinin babası. Yani bizde de var bir kölelik ama böyle. Farka bak, dikkat çekmek için söylüyorum. Hadi canım sende de kölelik var de, diyene söyleyeyim yani. Böyle var da böyle. Dahasını söyleyeyim, bizde köle onların asla anlayamayacağı bir biçimdedir. En çarpıcı örneği şu. Osmanlı Devleti'nin ihtişam döneminin başbakanı Sokollu Mehmet Paşa, Kanuni Sultan Süleyman'ın başveziriydi malum, sadrazam. Bugünkü karşılığı başbakan. Köle olarak öldü. Hayatı boyunca köleydi. Yani köle böyle bir şey bizde, anlayış bu. Derisi yüzülen, kanı akıtılan, istediğin gibi öldürebildiğin, kafesler içinde sağda solda satabildiğin bir mahluk değil bizde. Başka bir şey yani. O ayrı bir dersin konusudur. E bunu bilmezsek bu defa kendi değerlerimizle mesafeliyiz. Güzelliği, iyiliği, kişisel gelişimi, ahlakı, sevgiyi, aileyi kendimizden değil de ondan bundan öğrenmeye kalkıyoruz. Onlar da bize havalı havalı anlatıyorlar. Ben işte o havayı bir bozayım dedim. <laughs> Cevap gelmedi tabii ama. Ha, ben aslında cevaptan kendim saptım şimdi. Ziya Paşa'nın adı geçince o vesileyle söyleyeyim. Ben şimdi size altı tane isim söyleyeceğim. Çok rahat. Hemen aklıma gelenler bunlar. Bu soruyu tahmin ettiğim için biraz düşündüm program öncesinde. Kişisel gelişim manifestosu anlamında sağlam eser sahibi, yakından bildiğim kimden bahsedebilirim? Şair Nabi, istenirse örnek şiiri veririm. Diyarbakırlı Said Paşa, Yozgatlı Fenni, Erzurumlu İbrahim Hakkı, yine Erzurumlu Alvarlı Efe ve Şeyh Galip. Her birinden birer şiir söylüyorum sadece. Koca koca divanlar değil yani. Başa çıkılmaz bir külliyat söylemiyorum. Birer şiir vereceğim isteyene, merak edene, bu konuda çalışmak isteyene. Birisi yetmiş küsur, birisi altmış küsur, birisi elli küsur mısradır yani. Okuyunca görecek ki öğretmen ve öğrenci, ya kişisel gelişim anlamında bize ne lazımsa fazlasıyla bir tek metinde mevcut. Problem şu, biz o lisana yaklaşamıyoruz, yaklaşmıyoruz. Burada hem ihlalin hem ihmalin tesiri var. İhlal cephesine bir şey diyemem tabii ama ihmali giderebiliriz. Neticede Türkçedir. Biraz çalışırız. Sözüm özellikle öğretmen arkadaşlara.
Özellikle. Yani eğitimcinin eğitimi diyorlar ya. Önce bu arkadaşlarımızı bir heyecanla dur bakayım ya bu burada bir şey var galiba deyip dönüp bakmalarını arzu ediyorum. Derslerde okutulabilecek iki tane şiiri, okullarda okutulabilecek iki tane şiiri hemen kolaylıkla teklif edebilirim. Biri çok meşhur Bursalı Süleyman Çelebi merhumun Mevlid-i Şerifi, Vesiletün Necat isimli yedi yüz yetmiş beyt bir eserdir. Gayet kolay bir Türkçedir, ağır ve ağdalı değildir. Buradan istifade edebiliriz. Yunus Emre'nin Hor bakma sen toprağa diye başlayan şiirini gönül huzuruyla öneririm, tavsiye ederim. Sen bu cihan mülkünü kaftan kafa tuttun tut, ya bu dünya malını oynayı ben yuttun tut diye başlayan ikinci bir şiirini önerebilirim. Velhasıl biz kendimizi okumaya başladığımızda birçok şeyin değiştiğini kısa sürede gözlemleyebiliriz.
Hocam ihmal, ihmal kelimesinin altını çizdiniz ya. İhmal etmeseydik ne yapabilirdik? Yani şu anda bu ahlaki problemi tamir etmek için ne gerekiyor?
Okurduk, okurduk, okuturduk. Müfredatımızda bunlar okumak, okutmak. Yani milli eğitime sesleniyorum bir taraftan. Ee, özel eğitimle meşgul olan okullar, ne bileyim dernekler, ne var sizler, hepimiz yani. Sen ben ya, ben benim ya senle ben mevzumuz bu yani. Hemen böyle insanlar böyle makro planda büyük şeyler söylemeyi seviyorlar ya, yok işte millet ne yapsın diyor. Millet senle ben işte, kim millet dediğin ne, ne ya? Yabancı değil ki. Buyur işte bismillah. İlk adımı şuradan atabiliriz. Kendi evimizde, kendi iş yerimizde, masamızın üzerinde. Esaslı bir iki mısra, beyit, kıta yer alır. Okur keyifleniriz ya. Yani şiir okumak keyifli bir şeydir arkadaş. Mesela açmışsın gözünü sabah evinde, salonda veya delikanlı on dört yaşında çocuk. Aslan parçası uyanmış, karşısında şunu görüyor. Dört mısra. Doğru olsam ok gibi yabana atarlar beni. Eğri olsam yay gibi elde tutarlar beni. Ne doğruyu aç gördüm ne eğriyi tok. Eğri yay elde kalır, menzil alır doğru ok. Bak ağdalı kelime yok, ezberleyebilir. Ve bu ona bir hayat prensibi olarak armağan edilmiş olur. Çocuk gözünü açıyor, uluslararası bir firmanın reklamını görüyor. Çarşıya iniyor, bunu görüyor. Minibüsün alnında bunu görüyor. Her yerde bunu görüyor. Ondan sonra da niye bunu böyle saçma sapan bir içeceğe ram oldu veya hastalığı bunun tiryakisi oldu diyor. Başka bir şey göstermiyorsun ki çocuğa, ne yapsın? Veren de o alanda nedir senden gidecek? Telaşını gören de can senin zannedecek.
Evde bir yerde görsün canım çocuk. Sen çocuğa hiç güzel bir şey söylemiyorsun, vermiyorsun. Bu çocuk da uluslararası marka, küresel markaların zebun oluyor. Ne yapsın başka? Kalp göze bağlıdır. Göz neyi görürse kalp ona meyleder. Yani biz merhametsiz, ilgisiz davranıyoruz. İhmal dediğim bu. Kaç tane çocuğumuz bugün on beş yirmi yaşında delikanlı bize şunu söyleyebilir rahat rahat. Babam beni on yaşındayken, sekiz yaşındayken böyle sabah kaldırır camiye götürürdü. Elimden tutar giderdik, ne güzel günlerdi falan. Bunu yapmıyorsa babalığını yapmıyor demektir ya. Ben bugün altmış dört yaşındayım. Döndüğüm zaman çocukluğumdan böyle tatlı hatıralarım var. Korkardık babamdan, çok da fazla laubali olamazdık. Ancak eve bir misafir gelirse biraz şımarırdık falan ama bilirdik ki babamız Ramazan ayı gelince de çok hoş olurdu ya. Böyle kuzu gibi olurdu. Onunla sahur yapardık, makarna yerdik falan, teravihe gider gelirdik. İşte bende kalan hatıralar bunlar. Hayatta ne kalıyor ki zaten geriye ya? Ya düşünmeli, hesap etmeliyiz. Biraz daha çok maddeci olduk, çok telaşlı olduk. Yapma bu kadar telaş, gerek yok. Rızkını yersin, ne fazla ne eksik. Canını sıkma yani. Ana rahminde hiçbir şeklin şemailin yoktu. Seni orada besleyen Allah bugün ihmal etmez, canını sıkma. Korkma yani. Yani korkacağın bir şey varsa manen çöküyorsun, kirleniyor, çürüyorsun. Ona tedbir al sen. Sabah yuvasından çıkıp da aç dönen kuş yok. Mutlaka biiznillah bir şekilde karnı doyar döner. Rızık Allah'ın garantisi altında, tekeffül altında ya. Biz garanti edilenin peşine düşüp, emredileni ihmal ederek, unutarak hayatımızı zehirliyoruz vesselam. Ayıp ediyoruz. Ahlak nereden bozuluyor? Buradan bozuluyor işte. Çocuk seni düşününce ne hatırlıyor? Ya sen şöyle düşün ey baba. Bugün yirmi beş yaşında, otuz yaşında, otuz beş yaşında babasın mesela. Ya bir gün öleceksin işte yani. Az kaldı, toprak şurada. Her gün sana sesleniyor zaten. Üstümde iyi hava atıyorsun ama gelince anlaşırız diyor toprak. Bu sesi bir duy. Ve sen gittin. Oğlun geldi otuz yaşına, kızın geldi otuz yaşına. Seni nasıl ansın? Ne istersin? Nasıl anmasını istersin seni? Babam stadyumda iyi slogan atardı. Öyle mi? Para biriktirmiş, ye ye bitmiyor. <laughs> Öyle mi? Yani Allah göstermesin ya. Şöyle ansın ya, bir hazırlık yap. Rahmetli babamdan, dedemden veya bir hayır görmedik ama sabah beni bazen camiye götürürdü. Unutamam o günleri yahu desin. Ha? Sahura kaldırırdı, hoşaf kaşıklardık, makarna yerdik. Oruç tutmayacağımı da bilirdi ama bana öğlene kadar tutacağım o tekne orucu için destek verirdi. Bir gün tam oruç tuttum, beni sırtımda gezdirdi falan. Ödül ödüle boğdu, sevindirdi beni. Ah, nur içinde yatsın dedem. Mi dedirmek istiyorsun? Senin hakkında senden sonrakiler ne desin?
Babalık nedir? Budur babalık. Nasıl gideceksin ya? Sen kendini banka mı zannettin? Baba finans sorumlusu mu ya? <laughs> Evet. Ben babamın o hazin sesiyle Kur'an okuduğu elli yıl öncesini, elli beş yıl öncesini ne zaman hatırlasam burnumun direği sızlar. Küçük değil mi? Küçük. Evet küçük ama yani benim dünyam büyük. Okuyordu ve ben dizinin dibine oturuyordum. O haleti ruhiyeyi hiçbir şeye değişmem. Çok da mütevazıydı evimiz. Soframızda üç çeşit yemek hemen hemen hiç hatırlamam. En fazla iki. Ama çok mutluyduk, çok içten yaşıyorduk. O teravih namazına, o sabah namazına babamızla gidişi gelişi, sahurda kalkışı, evde onların namaz için gösterdikleri samimi gayreti, telaşı, komşunun bahçesinden bizim tarafa düşen elmaları, cevizleri yememe hususunda anamdan aldığım ihtarı haramdır oğlum, bizim değildir falan. Yani iliklerime kadar hissediyorum ya. Ne o? Küçük şey, küçük işte al. Sen neyle, sen büyük olarak neyle uğraşıyorsun sen? Sen o büyük işinle, saygı duyarım senin büyük işine. Dünyanın üzerindeki zulüm perdesini kaldırmaktan söz açıyorsun ama üstündeki yorganı kaldıramıyorsun. Ne büyüğü, ne davası. Yarım kiloluk yorgan kurşun gibi geliyor değil mi? Devrim oradan başlar. Sabahtan bir başlar. Her işe aklın eriyor da bir kendini farzlara mı uyduramadın yani? Tevbe zamanı ya, Allah Allah. Kendini düzelteceksin. Bunun çaresi yok. Ben kendimi düzelteceğim. Bunun çaresi yok başka. Toparlayacağız, tövbe edeceğiz. Belli ki bu gidişin sonu iyi değil işte yani. Hep beraber görüyoruz. Daha ne olsun? Görmek için ne bekliyoruz daha? Bütün ümmete dersini veriyor İsrail değil mi? Verir. Neden? Bu dağınıklığa ders vermek lazımdı zaten. Veriyor işte ders. Saçma sapan perişan bir hale düştük.
Bazı aile yapılarında çocukta bir ahlaki problem varsa bu zaten beklenir diyoruz. Ama bazen de anne baba dindar, anne baba namazında niyazında, fakat çocukta beklenmedik bir tavır görüyoruz. Neden?
Zamanımızda dinsizlik, ateizm, deizm şöyle oldu, böyle oldu. Ya bırak Allah'ını seversen ya, bu zamana falan da çok fazla takıldın. Resulullah'ın hayatında aleyhissalatü vesselam karşısında komşu, aradaki mesafe yüz yüz elli metre, Ebu Cehil küfürle geldi gitti. kırk derece sağa dönse Kabe-i Şerif karşısında, şöyle dönse Resulullah karşısında. Küfür yeni değil, eskidir, öteden beri var. Ama aynı dönemde Habeşistan'dan gelmiş siyahi, üstelik köle Bilal-i Habeşi Hazretleri Efendimizin göz bebeği oldu, can dostu oldu, imanla müşerref oldu. Yani çok fazla takılma, iman nasip meselesidir. <laughs> Allah'tan iste. Bir felaketle karşı karşıya olduğumuz açık. Yani alimden zalim, zalimden alim derler. Çok dindar bir anne babanın çocuğunda böyle bir gariplikle karşılaşıyoruz. Tersi de vaki. Tersi de birçok örnekte görüyoruz. Herkes kendi derdine düşmeli. Başımızda öyle bir dert var ki sonsuz hayata doğru gidiyoruz. Ya felaket ya saadet. Üçüncü bir ihtimal yok. Böyle bir riski der, derdi olan ve bu derdi çözülmemiş olan kişinin ıvır zıvıra takılması akıllılık değildir. Akıllılık değildir. Cenab-ı Hak sırat-ı müstakimden ayırmasın. Doğru yoldan ayırmasın. Çok teşekkür ediyorum. Eksik olmayın efendim. Eksik olmayın.